Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Diriliş Ertuğrul çekim hatalarını seyredeceğiz. Arkadaşlar şu an ben normal bölüm seyredeceğim ama siz fark ederseniz hemen yorumlara yazın yani. Anladınız mı? Şu an ne yapsak? Diyelim ki bak aklıma ne geldi. Evet arkadaşlar, çekim hatası fark ettiyseniz hemen yorumlara yazın. Tamam mı arkadaşlar? Hadi bunu açalım bakalım.
Ve katiluhum hatta la tekuna fitnetun ve yekûnet dinu lillahi fe inin tehev fela udvane illa alez zalimin.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Turgut Alp burada ne duruyor? Tapınaktan onu tapınağı açıyor, sonra hatırlıyor her şeyi.
Halime. Ertuğrul.
Evet arkadaşlar, burada değil herhalde.
Arkadaşlar burada değil. Evet. Bir dakika. Heh, arkadaşlar.
Bu soysuzlar nereden vurdu seni? Kardeşim, yaranı bulamıyorum.
Bir dakika biraz.
Kardeşim. Allah'ım bana akıl fikir ver. Nerede bu hainler?
Şu an dur bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bak burada Turgut Alp'in hançeri bıçaklı. Hadi. Çekim atmıyor.
Turgut kardeşim. İyi misin kardeş? Ertuğrul Bey'ime sen mi yaptın kardeş?
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an kan yok. Bir de bantlı yaralı değil. Gördüğünüz gibi çekim hataları. Şimdi başka bir hatasına gidelim. Evet arkadaşlar. Burada Turgut Alp'e çok gizli bakın. Anladınız mı arkadaşlar? Turgut Alp'in sözüne. Baltasına bakın ne anlarsınız. Sesini koşarken elinden baltasını düşürür. Çok dikkatli izleyin Turgut Alp'i. Unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar söyleyeceğim. Arkadaşlar. Diriliş Ertuğrul televizyondan seyrederken hikaye anlatıyordu yani her neyse. Koşuyorlardı. Hemen Turgut Alp'in baltası şu an böyleydi. Hemen yerdeydi böyle arkadaşlar, böyle elinde tutuyordu. Hemen böyle yere düşüyordu. Ben fark ettiğim gibi için hemen video devam ediyor.
Hayda yiğitlerim.
Arkadaşlar çok çabuk. Söylediğim gibi. Sizi karşı çok dikkat edin.
Ey dünya semasını yıldız zinetleriyle süsleyen, ey bulutları yürüten, ey toplanmış orduları bozguna uğratan Allah!
Bakın arkadaşlar. At düştü elimden arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yani görmeyenler için diyorum. Hemen düştü elimden.
Sen ki karanlığın ardında nice güneşler gizleyensin.
Bakın. Şimdi elimde herhalde. Evet bak şimdi elimde.
Dağılmış İslam alemi bir aydınlık, bir umut, bir kurtuluş bekler.
Elimizde geri düştü. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı.
Bizi bu kurtuluşa vesile eyle.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer siz burada kamera hatası fark ettiyseniz hemen yorumlara yazın. Haydi arkadaşlar, selametle kalın.